Of! Bütün tersliği üstünde yine. Daha ilk lafımda şu espressoyu alıp da kafama geçirmezse benim adım da Çağla değil. Suna Hanım! Süper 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 müthiş zamanlama. Murat Bey seni bekliyor.
Teker teker gelin ama he. Murat Bey kim?
Nejat Bey'in büyük oğlu. Çok tatlıdır. Özellikle sabahları marshmallow gibi olur. Espresso istemişti, bence buradan başlayabilirsin. Hatta bundan sonra bu görev senin. Tam karşıdaki oda. Hadi. Hadi hadi koş. Koş.
Gel. Masama bırakabilirsin Çağla.
Çağla, yani Çağla Hanım kahvenizi benim getirmemi istedi. Pes. Yani bu kadarına da pes. Senin ne işin var burada?
Söyledim ya, burası benim iş yerim.
Onu anladık. Murat Bey'in odasında ne işin var? Bir de böyle ellerin cepte, pencere önünde poz kesmeler filan.
Murat ben.
Ne olmuş yani? Yoldan 10 kişiyi çevirsek ikisinin adı Murat çıkar. Ya adaşsınız diye patronun odasına öyle elini kolunu sallaya sallaya giremezsin. Ha. Sen, yani siz, o Murat. Patron Murat.
Ta kendisi. Kahvemi verecek misin artık soğumadan?
Özür dilerim ben çok yani. Gerçekten çok özür dilerim. Ya ben bilseydim öyle şey eder miydim hiç? Ama siz de hiç açık etmediniz yani.
Uyarın için sağ ol. Bundan sonra ortalıkta ben Murat Sarsılmaz'ım diye dolaşırım.
Yok, ben öyle demek istemedim.
Neyse uzatmayalım. Sunay'ı değil mi?
Hayır Hayat.
Nasıl?
Yani sadece nüfusta Suna Pektaş yazıyor. Ben özel hayatımda, arkadaş çevremde Hayat'ı kullanıyorum. Babamın haberi yok. Yani bana koyduğu ismi beğenmemezlik ettiğimi düşünsün istemem.
Tamam uzatmayalım.
Evet tabii.
Babanızın torpille burada oluyor olmanız benim için hiçbir şey ifade etmiyor. İş konusunda lakaytlikten ve laubalilikten hiç hoşlanmam. Onun için benim nazarımda burada Suna Pektaş değil herhangi bir çalışansınız.
Öyleyim zaten.
Lafımı bölmeyin lütfen.
Evet.
Evet ne?
Lafımı bölmeyin deyip sustunuz.
Ha, komut almadan iş yapamam diyorsun yani. Bitti bu kadar, çıkabilirsiniz.
Ben o uyuz otu bencillik kanıtı kutup ayısı patronum çıktı diyorum. Sen ne diyorsun Aslı ya?
Ne dedim canım ben şimdi? Büyük aşklar kavgayla başlarmış dedim.
Yalnız o laf kaçan kovalanır şeklinde mutasyona uğrayalı yüzyıllar oldu tatlım. Bu durumda Hayat adamın peşinden koşmak zorunda kalacak, o fena. Patronu yani.
Kızlar gerçekten çok yardımcı oldunuz. Ben ne yapacağım şimdi söyler misiniz?
İşin içinde hem yalan hem eziyet var. Bence bırak o işi.
Sakın bırakma. Eğer bırakırsan başına gelecekleri biliyorsun Hayat. Hem yalan dolan ne fark eder canım?
Yalanla hayat yürümez.
Yalan söylemezse hayat zaten yürümeyecek. Ayrıca iyi patron yoktur. Cefakar çalışan vardır. Zulmün tadını çıkarmaya bak.